Tanrıların insanlarla buluştuğu noktadayız. Burada tanrılar bir mesaj vermiş. Bu kısa dünyada lütfen bol bol motosiklet binin, kendinizi gevşetin diyor. Eterziani kokorini miyazdatti, yani akıllı olun, aklınızı kaptırmayın diyor. Hadi bakayım.
Highly sedated, intoxicated, we're automated and overpopulated. We're all fish in a stream.
Baba fena geliyor, bize yazılacak ha. Çok keyifli virajlı yollardan Malatya merkeze gidiyoruz.
Vicious dream.
Bakın.
Don't you know we're the walking dead, dead, dead? Our lives were meant to be this bleak. Somehow they got into our heads, heads, heads. We're wide awake, yet still asleep.
Yıkılıyor. Bu tabelayı İtalyan dostlarıma şöyle armağan etmek istiyorum. İtalyanca'da yaban domuzunun adı Cinghiale'dir. Çek Cumhuriyeti'nden Cinghiale adlı, yaban domuzları adlı bir grubum var. Onlara da selam olsun.
Fear and hatred, dull and jaded.
İngiliz kolonilerinden kalma e, Don't köyüne geldik. Bir imla hatası vardı. Ben de baba bak çektim makineyi. Oraya bir tane sıktım. Oldu don't. Yani relax. Yollar şahane, muhteşem bir görüş var. O yüzden üç yüz altmışla aşağı doğru iniyoruz bakın.
Don't you know we're the walking dead,
Safranbolu'ya on beş.
Lives were meant to be this bleak. Somehow they got into our heads, heads, heads. We're wide awake, yet still asleep. We're the walking dead. We're the walking dead, dead. Oh, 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 oh. We're the walking dead. We're the walking dead, dead. Oh, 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 oh.
Hasankeyf sular altında kalmış. Bak şimdi Hasankeyf tarafına geçtik karşıdan. Motosiklet denince yol budur.
Don't you know we're the walking dead, dead, dead? Our lives were meant to be Bleed. Somehow they got into our heads, in our heads. We're wide awake, yet still asleep. We're still asleep, yeah, yeah.